Videoya geçmeden önce size küçük bir duyurum var. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri tümü diye açarsan ve videoma like atarsan ve kanalıma da yorum atarsan, son videoma yorum atarsan beni çok mutlu edersin demektir. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta şimdi izlediğiniz Harika Panda, ne bileyim işte e, Roblox T V gibi o YouTuber'ların e, hesaplarına kaç Robux olduklarına bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı ve aşağıdan yorum yazmayı unutmayın. İsterseniz hemen şimdi basalım. Öncelikle Heron, Heron Poppy ile başlayacağız. <laughs> Heron Poppy böyle yazılıyor. Ama biz bunu arkadaşça yapacağız. Evet. Buradan yaptığımızda grup olarak yazdık. Bunu ne yapacağız tabii ki? Arkadaş olarak people, people insan olarak yapacağız. Evet. Ama bir sürü Heron Poppy var. Biz gerçeğini bulmaya çalışacağız. <laughs> Umarım bulabiliriz. Ya millet Heron Poppy yazmış da şimdi abi. Biz gerçeğini aramaya çalışıyoruz ama inşallah bulabiliriz yani. Evet, şu anda Heron Poppy'deyiz. Adam da üçüncü sayfada çıktı. Ama ne bilelim, evet. Öncelikle şapkasından başlıyoruz. elli Robux. Ee, bunu bir köşeye bir yere yazalım. Aklımıza kalsın. elli Robux şapka var. Şu e, şey ne kadarmış? Şu boyundaki şey yüz yirmi beş. yüz yetmiş beş Robux toplamda şeyi. Bakalım tekrardan kıyafeti. Ne bakalım. Kıyafeti güzel ama beş Robux. Ee, eklediğimizde yüz seksen Robux oluyor. yüz seksen Robux ekti. Şimdi adamın kafası. Bunlar zaten Robux bildiğiniz gibi. Ya, kıyafetine bakalım. Bu da bedava. Ha, a, kıyafetine diyorum. Şortuna şeyine bakalım dedim. E, face'ine bakalım. O da bedava. Yani toplamda yüz seksen Robux çıktı Heron Poppy'nin harcadığı Robux kendi hesabına. Bence güzel de bir avatarı var. Şimdi onun arkadaşı olan Legend Pro Panda'ya bakacağız. Legend Pro Panda'ya bakacağım. Onun bu tişörtüne bakalım öncelikle. Onunki bedava. Bu arada ben kafayla o kollara falan bakmıyorum. Ha, bu arada bedavaymış. Aldım biz de.
Şey olmasın şimdi. Evet. Tamamdır. Ee, şapkası ne kadar mı? Şapkası da bedava. Yani Propanda sıfır Robux yapmış. Güzel. Bu güzel. Şimdi Roblox T V'ye bakacağız. Roblox T V. Yani böyle yazılıyordu, ne bileyim. Halde. Bir sürü Roblox T V var. Evet. Bizim şeyimiz bu. Bu YouTube kanalı var. iki yüz tane follower almış. Ben de arkadaş gönderiyorum artık. <laughs> Evet. <clears throat> Şimdi on Robux'luk bir kıyafeti var. Roblox T V'nin. Hani animation'ları, animation'ları Robux, Robux olabilir. Onlar olacağım, onlara da bakacağım. Ama bu şu e, bu şeydir de şu e, şuradaki göstereyim şu, e, şu Robux olabilir. Aa, bu değilmiş. Bir tane şeye benzettim o zaman. Biz yine de bakacağız. Rahatça. Bu da bedavadır. Evet. Şimdi on Robux'lu gidiyor. Sadece. Şunu yaptık değil mi? Evet. Ya belki bunu yap ama bu zaten aynıdır. Bu da bedavadır diye düşünüyorum. Bu nasılmış? Evet, bu da bedava. Şuna da bakalım da yani de belki kaçırmışım, belki yapmış. Evet, on Robux'luk bu kısmı. Şimdi diğer kısmına geçeceğiz. Pantolonlu kıyafeti falan var burada. Evet, aslında Robux'lu olan kısmı da bu sanırım. Şimdi kıyafeti sekiz, on sekiz Robux harcamış toplamda bu hesaba. Toplamda demeyeyim de şu ana kadar toplamda harcamış on sekiz Robux. Saçı falan da var. Yüzü bu elli Robux diye doksan olabilir. Evet, yirmi Robux'muş. otuz sekiz Robux oldu gençler. otuz sekiz Robux olmuş. Hemen e, bu da part bir olacak. Bunun part ikisi de olacak, merak etmeyin. Hemen saçına da bakacağız. Saçı da yirmi beş. Yani toplamda ne kadar oluyor? altmış üç Robux harcamış toplamda. Bu şeye. Bu hesabına. <clears throat> Tamamdır. Şimdi D N Z'ye bakacağız. D N Z'ye. Böyle yazdığınız zaten çıkıyordur abi. Evet. O adam oyundaymış. Hmm. Adam videosuna giriyormuşuz. <laughs> Ali King.
Herhalde bunun gerçek hesabıdır diye düşünüyorum. Sanırım gerçek hesabı. Ha, zaten adam aynı şeyini yaptığı için yani gerçeğiyle de yapsak yine aynı Robux çıkacağı için yüzünü de bakalım. Bu az önceki Roblox yedi de var, bedava. Biz kıyafetlerine şeyine bakacağız. Bu beş Robux zaten kendi tişörtüdür. Ee, kendi rozeti var burada. on beş oldu. Çok da uzatmak istemiyorum gençler. Bu da ekleyince yirmi Robux harcamış bu hesaba. Tabi bunun saçı falan da var. Yani yirmi Robux şu ana kadar harcadım. Bu arada bunu hep yanlış söylüyorum. Şu ana kadar yirmi Robux. Burada şuradaki e, yüz o bedavasını bilenleriniz biliyordur. Bu gözlüğe bakalım. Şu ana kadar yirmi dedik. E, doksan beş Robux oldu. Gözlüğü biraz pahalıymış. Kolyesine, e, o şeyine bakalım. Kolyesine artık neyse artık. Ee, bunu şimdi kaç oldu? doksan beş Robux dedik. yüz doksan beş Robux şu ana kadar. yüz doksan beş yani iyi harcamış diyebiliriz. yüz doksan beş. Şöyle sakalı var. yüz doksan beş elli ekle iki yüz kırk beş Robux. iki yüz kırk beş Robux. iki yüz kırk beş yetmiş beş bu da ne oluyor? iki yüz on olması gerekiyor. iki yüz yirmi de olabilir. Yok, iki yüz kırk. Ay, iki, iki yüz yirmi olabilir. Neyse artık matematiğim neye kadar yetiyorsa artık. iki yüz yirmi ya da iki yüz ondur ama ondan eminim. iki yüz yirmi Robux harcamış bu hesabına. Size gençler, ay iki yüz yirmi diyorum. <laughs> üç yüz yirmi olmuş. iki yüz yirmi. iki yüz yirmi, üç yüz yirmi gençler, pardon, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi, üç yüz ondur sanırım. üç yüz yirmi harcamış diye hesapladım ama bilmiyorum. Evet, evet, evet arkadaşlar, e, size e, sanırım şu ana kadar en çok e, şey harcayan D N Z oldu. E, biraz avatarı güzel bir adam. E, evet, böyle güzel bir avatar yapmış. Bu part bir gençler. <clears throat> Şimdi evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki kanalıma, e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video, videoda görüşmek üzere. Bay bay.